Herkese Norveç'ten merhaba. Bugün sizlerle farklı formatta bir video ile beraberim. Ama öncesinde birlikte bir kahvaltı yapmaya gidelim. Bugün oldukça soğuk ve kapalı bir Ağustos günü sabahı. Kahvaltı yapacağımız yere geçmeden önce size tatlı sokakları gösteriyor olacağım. Yağmur yağmaya başladı. Umarım çok bastırmadan kafeye varabilirim. Normalde lokal bir kafeye gidecektim fakat kalmamış orada hiçbir şey yiyebileceğim. Kalmayınca şimdi yakındaki e, yiyecek bir şeyler bulabileceğim yine puanı yüksek bir yer buldum. Oraya gideceğim. Burada çok bir şey kalmamış aslında ama yine yiyebileceğim bir şeyler var gibi. Jeg vil gjerne ha en kopp uh, latte og uh, gulrotmuffin. Takk. Herkese tekrardan merhaba. Bugün biraz daha farklı bir video ile sizinle buluşmaya karar verdim. Çünkü bu sabah güne çok güzel başladım. beş yüz kişi olduk. Öncelikle beni takip ettiğiniz, yorum yazdığınız ve destek olduğunuz için teşekkür ederim. Daha önce hiç tanışma videosu çekmemiş olduğumdan dolayı bugün tanışalım istedim. Bu videoda hem biraz kendimden bahsedeceğim hem de YouTube serüvenimden bahsediyor olacağım. Ben Müge. Bir süredir Norveç'te yaşıyorum ama asıl YouTube serüvenim nasıl başladı ilk ondan bahsedeyim. Japonya'da yaşamaya başladıktan bir süre sonra Japonya ile ilgili ve oradaki çalışma hayatımla ilgili videolar üretmeye başlamıştım. Tabii buna çok geç başladığım için YouTube'la ilgili içeriklerim çok kısıtlı. Daha sonrasında ise Türkiye'de ve seyahatlerimle ilgili içerikler üretmeye devam ettim. Tabii bunları çok aralıklı aralıklı yapıyordum. Düzenli değildi hiçbir şekilde. Şimdi ise belli bir süredir Norveç'te yaşıyorum ve Norveç'teki hayatımla ilgili, buranın kültürü, doğası ve burada karşılaştığım ilginç, bana göre ilginç olan şeyler ya da kendi deneyimlerimle ilgili içerikler üretmeye devam ediyorum. Aynı zamanda hayatımdan kesitlerle ilgili içeriklerim de var. Günlük vloglar çekiyorum. Bazen bunlar sessiz oluyor, bazen normal oluyor.
Ya genel olarak hayatımdan kesitler paylaşıyorum bu kanalda. Ve deneyimlerimle ilgili paylaşımlar yapmak beni çok motive ediyor. Aslında bir süredir Norveç'te yaşıyorum ama paylaşımlarıma biraz daha geç başladım. Çünkü hem ülkeye alışma süreci hem yeni bir düzen kurma telaşı derken aynı zamanda da hem iş hayatının yoğunluğundan dolayı pek fazla vakit ayıramadım ilk zamanlar. Şimdi hem kendime hem hobilerime vakit ayırmak için e, zaman yaratabiliyorum. Bu süreyi de yine sizlerle birlikte deneyimlerimi paylaşmak için kullanma fırsatım oldu. Kanalımda yine hayatımdan kesitler, seyahat vlogları ve günlük vloglara devam ediyor olacağım. Ama merak ettiğiniz spesifik konular varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre sonraki videolarımı planlama şansı elde etmiş olurum. Takip ettiğiniz, yorum yaptığınız ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.